Hatta size Türk sineması sunabiliriz.
Tabii, bekliyoruz hadi.
Necdet, fabrikatör Mibar Bey'in kızı Necla'yı sevmektedir. Mibar Bey evlenmelerine izin vermemektedir.
Sen mi geldin Necdet?
Başka birini mi bekliyordun?
Hayır Necdet, babamın sana yaptıklarından sonra tekrar gelmeyeceğini düşündüm.
Bizi baban değil, bütün dünya bir araya gelse ayıramaz Necla.
Bıktım artık bu kaçamak buluşmalardan Necdet. Ne zaman evleneceğiz?
Şu iddia bir tutsun, hemen evleneceğiz Necla.
Bu aralar Trabzonspor'a oynama Necdet.
Tamam, oynamam.
Evlenince balayına nereye götüreceksin beni Necdet?
Şurada, arkada bir çay bahçesi var. Oraya gideriz Necla.
Ama Necdet, her evlenen 5 yıldızlı otellerde balayı yapıyor. Bana orayı mı layık görüyorsun?
Önden el ele geçeriz Necla.
Hani Necdet, sevgililer gününde bana kürk alacaktın?
Bit pazarına yolum düşerse sana bir palto alacağım Necla.
Evlenince evimiz nasıl olacak Necdet?
Şurada koskoca tek odalı bir gecekondumuz var.
Necdet, ya çamaşır makinem de olacak mı?
Çamaşır makinesi yerine sana leğen alayım. Hem çamaşır yıkar hem de banyo yaparsın.
Çok düşüncelisin Necdet. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Ne yapıyorsam sana olan aşkımdan yapıyorum Necla.
Senin yanında ne kadar mesudum ki Necdet.
Ben de çok mesudum Necla. Sana bir şiir yazdım.
Lütfen okur musun Necdet?
Okurum. Şiirimin adı Necla. Yüzünde güller açıyor. Gözünde kuşlar uçuyor. Dilinden bal damlıyor. Yaşasın Cumhuriyet. Aşkın beni dön gelmeden elliye. Ben annemi özledim. Necla, seviyorum seni. Ne olur sen de sev beni. Ben konuşurken kapa çeneni. Bugün 24 Kasım. Ağlıyorum hüngür hüngür. Sular akar gümbür gümbür. Titriyorum zıngır zıngır. Bu kahrolsun düşmanlar.
Ne kadar hoş, ne kadar romantiksin Necdet.
Senin güzelliğini anlatmaya hiçbir şiir yetmez Necla.
Sağ ol Necdet. Şu hesabı ödeyeyim de kalkalım artık.
Ne? Hesabımı ödeyeceksin. Ben fakir ama gururluyum. Bana bunu söylememeliydin. Bu utançla daha fazla yaşayamam Necla.
Necdet, ben sensiz yaşayamam. Elveda dünya. Elveda Necdet. Elveda Toto bayileri. Necdet, bu silah çalışmıyor.
Allah kahretsin. Hep tutukluk yapar. Öteki dünyada ikinci el silah almayacağım. Al, çalıştı.
Sağ ol Necdet.